Bugün yanımda Berfin var. Ve bugün Initio Side Effect parfümünü inceleyeceğiz.
Merhaba.
Benim zaten kanalda bir inceleme videom vardı. Çok da bahsettim. Bugün bir kadın görüşü olarak ayrı bir video çekiyoruz bununla ilgili. Şimdi öncelikle ilk çıkış haline bir puan verelim.
Bir şey diyeceğim. Erkek parfümü mü bu?
Unisex.
Biraz böyle daha kadınsı bir şey de var yani. Bilmiyorum, bana öyle geldi.
Feminenlik var mı diyorsun?
Var.
Hı hı.
Ama getir bakayım.
Taşıyana diyelim ha?
Evet, feminenlik var.
Var diyorsun.
Yani çok erkeksi bir koku değil bence.
Hı hı.
Ama bir seksiliği var yani.
Ama genel olarak
Bence bir çekiciliği var.
hı hı. Bu haline 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
9 falan ya. Bilmiyorum, çok beğendim.
9 falan. Değil mi?
Biraz böyle daha kadınsı da olduğu için ekstra beğendim bu arada.
Hı hı. Bunun olgunluğu aslında oturunca ortaya çıkıyor.
Yani ben
Burada da o hali var.
daha yumuşamış.
Evet.
Yani daha böyle bir şey olmuş. Bu hali çok güzel bu arada.
Oturmuş. Hı hı.
Bilmiyorum, ben beğendim yani.
Bu haline ne kadar verirsin?
8 falan.
8 falan. Kurumuş hali daha kötü yani, öyle mi diyorsun?
9. Evet. Ya ilk hali bence çok güzel.
Bir daha dene istersen. Öyle mi?
Kesinlikle. Yani ilk hali bence hepsinden daha güzel.
Initio Side Effect böyleydi. Kendinize iyi bakın.
Bye.